Cümleten selamun aleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Kaan. Evet arkadaşlar, bugün bu videomuzda ne yapıyoruz? Bugün görmüş olduğunuz gibi Yıldız Askeri'yle maçlar yapacağız arkadaşlar. Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hemen ilk maçımıza geçelim arkadaşlar. Hemen seri bir şekilde ilk maçımıza geçiyoruz. Abi hemen gelip maç gel bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen seri bir şekilde makroyu falan açtım arkadaşlar. Şuradan bir bol şansımızı yazdık. Haydi bakalım. İlk rakibimiz de e, Aslanlar Vadisi'nden Icardi elli üç elli üç. Hadi bakalım, bol şanslarımız olsun abi. Hemen ve maçtan çıktı arkadaşlar, çok seri bir şekilde. Evet, maçtan çıktı. Değişik, hadi bakalım. Hemen seri maçımıza girelim arkadaşlar, çok seri bir şekilde. Seri maçımıza geçiyoruz abi. Bu arada sizler de videoya geçmeden önce abi like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dostane kanalından tribün olurum, hadi bakalım. E, tribe girdim bak. Oo bak, özel açıyor krala bak sen. Haydi bakalım. üç iki yaptık arkadaşlar. Sağ attı bu arada, sağda fazla oynayamıyorum arkadaşlar ben. Hadi bakalım. Hadi bakayım. altı dört oldu şu anda. Seri bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Tam gaz yolumuzda devam ediyoruz. Hop. yedi dört oldu. Haydi. <clears throat> sekiz dört yaptık arkadaşlar. sekiz beş oldu. Oo, çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Abi o çok sıkıntı abi. Adam gerçekten helal olsun, iyi oynuyor. E, bayağı iyi oynuyor abi. Haydi bakayım. Rakibimize karşı ne yapacağız arkadaşlar? Çok merak ediyorum açıkçası. Evet. dokuz yedi oldu. Gayet güzel. ona yedi oldu abi. Gayet güzel abi. on bire yedi. Ah be abi. Bence arkadaşlar rakip yenecek bizi de. Bilmiyorum. <laughs> Flashpoint helal olsun ya rakibimize. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Adam ne yapıyor ya? <laughs> Adam birazcık değişik değişik hallere büründü arkadaşlar rakip. Herhalde makrosu mu dondu? Bilmiyorum ama.
Somebody who could save him instead of searching inside for what they A strong will, strong
Ne oldu? Bilmiyorum abi. Evet, devam. Hadi bakalım. Özelleri var. Ah be abi, neyse. Devam edelim abi.
High ambitions and the right mind can take you so far.
Tamam.
It's like you lived a
Çok güzel oldu be. Çok güzel oldu bu. Rakibimiz için <laughs> biraz sıkıntı oldu. dokuz saniye var, üç gol. Çok güzel oldu. Bunu da yazdık arkadaşlar. Bol şansımızı atalım rakibimize. Helal olsun be. Güzel oynadı. Gerçekten Flashbook'ta bu kadar beklemiyordum arkadaşlar. Güzel oynayacağını. Hadi bakalım. Diğer maçımıza geçelim seri bir şekilde. Sizler de bu arada like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi Flashbook. Arkadaşlar bu maç biraz hani kırık abi. O yüzden ben durdurup geliyorum. Yeni bir destansı rakip bulup geliyorum abi. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda <laughs> Voltajax'i buldum abi. Gel gel oynayalım, gel gel. Gel gel oynayalım. Gel gel abi. <laughs> Ee, Mesut abi olabilir. Mesut abinin yeğeni olabilir arkadaşlar. Selamlar olsun kimse artık. Abi artık yani yarım saattir yani güzel rakip bulmasını istiyorum abi. Artık düşük rakip gelince dedim ya yeter dedim, bağlantı kesip duruyorum arkadaşlar. Ve artık Voltajax geldi, hadi bakalım. <laughs> Bol şans olsun. Ya Mesut abinin yeğeni ama büyük ihtimalle Mesut abidir arkadaşlar. Gülücük emojisi attığına göre Mesut abidir, hadi bakalım. Hadi bakayım. Bol şanslarımızı yollayalım arkadaşlar. Ee, Mesut abiye de. Bugün izinli mi bilmiyorum ama. Hadi bakayım. Sonunda ya güzel bir rakip buldu ya. Baksanıza şuna, taş gibi oynuyor ya. Mesut abiye bak sen. Hadi bakayım. Hop. Ah be. <laughs> Devam. Vallahi devam. Hadi bakayım. Son gaz, tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Tam gaz yolumuza devam ediyoruz. Mesut abi. Mesut abi. <laughs> Tamam. Ya şöyle baksanıza, destansı rakip gelince ne kadar eğleniyoruz arkadaşlar ya. Şuna baksanıza. <laughs> Bence bir bağlantı şey yapalım. Berabere bitirelim arkadaşlar maçı. Berabere bitirelim. Rakip falan bota düşerse. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, maçımız bitti. Ben de bir durdurayım o zaman. Yani çünkü gerçekten olmuyor abi. Düşük rakip gelince gerçekten zevk almıyorum. Hadi bakalım.
I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it.
Hadi bakalım, durdurup geliyorum abi. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Ee, Voltage X'te oynuyoruz abi. Hadi bakalım. Devam.
Ee, gel bakayım. Gel bakayım Mesut abi. <laughs> Hep de solda atıyor baksanıza ya. Mesut abinin neti çok kötü arkadaşlar. Mesut abi dediğim Mesut da değil arkadaşlar. Yani bizi bildiğiniz Mesut abi değil. Benim Mesut Bal, evet. Haberiniz olsun, bazı insanlar bu hesabın sahibini Mesut abi diyoruz ya yakında, yani yayınlarda. Ee, Mesut'un e, hesabı sanıyor yani bizim Mesut abinin. Ama değil yani bildiğiniz Mesut abi değil arkadaşlar. Ee, Mesut Bal, evet. Mesut Bal abiye de selamlar olsun arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir üç dört maç yaparız artık ya Mesut, Mesut abiyle, değil mi?
Ice in my veins, I've been driving this train.
<laughs> Mor gözle atarmış.
Stopping this rain.
Ya telefonda mı giriyor acaba? Telefonda mı oynuyor bilmiyorum.
Rearranged,
Baksanıza telefondan oynuyor herhalde ya. Abi gerçekten biraz ne bileyim telefon gibi.
mistakes,
<laughs>
feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day.
Ah be, beş beş oldu.
Lost in the words I say. I don't push pause, no, I push
Devam hadi bakayım. <laughs>
I withdraw.
Hop reis. <laughs> Mesut abi.
Flaws in the flawless traits. I build tall, never capping space.
Bu maç alacak gibi arkadaşlar, baksanıza, yok ya makroda. Hani bilmiyorum abi. Aynen makro, baksanız arkadaşlar. Mobilden bu kadar oyun, hızlı oynayamaz abi oyunu. Mobilden bir oyunu bu kadar hızlı oynayamaz arkadaşlar. Hayır. Mesut abi.
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon.
Mesut abiye de selamlar olsun arkadaşlar. E, maçımız bitti.
Past the vine, yeah.
sekiz sekiz yine.
And I'm through passing time.
<laughs> Yine sekiz sekiz, hadi bakalım arkadaşlar. Bence yeterlidir Mesut abiyle.
Move past
Ya bilmiyorum. <laughs> Bir maç daha mı atsak ya? Gel bir maç daha atalım. Zaten kırık insanlar geliyor abi. Evet, son üç maçımızda böyle yapalım abi. Aynı rakip, aynı insanla. Evet. Hatta biz salalım arkadaşlar ya. Salalım. Hadi bakalım. <laughs> Saldık abi Mesut abi. Selamlar olsun, evet. Selamlar olsun. İnşallah bota düşmem.
till I hear him say.
İnşallah bota düşmem. Bota düşersek çok sıkıntı. Evet. Yok, düşmedik. Hadi bakalım. Ya bu arada gözüme ne oldu ya? Gözüme bir şey kaçtı arkadaşlar. Gerçekten. Bir saniye. Evet arkadaşlar geldim. Ee, gözüme bir şey kaçtı. Gerçekten çok kötü oldum. <laughs> Kötü olmadık da. Ee, ve rakip de salmış maçı. Çok teşekkür ederiz rakibimiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir daha geldi. Ben salayım abi. Ben salayım. Ben salayım. Abi saldık abi maçımızı. Tamam. Devam edelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Selamlar olsun. Efe Bütev'de herhalde. Zaten YouTube chatimize falan geliyor yani kendisi.
Evet. İso geldi. İso'ya selamlar olsun abi. İso. Hadi bakalım. İso bizi bitirdi. İso bizi bitirdi. Hadi bakayım. Bu arada Yıldız Askeri arkadaşlar nasıl? Bence güzel abi. Yani Yıldız Askeri'yle maçlar yapıyoruz ya. Ee, karakter güzel arkadaşlar ama interneti kötü olan bir insan e, bu karakterle oynayamaz. Neden şimdi oynayamaz diyeceksiniz. Abi internetiniz kötü. Zaten karakter çok büyük. O yüzden de e, <clears throat> ne olur abi gerçekten içten geçme olur. Oynan, oynanmaz arkadaşlar, haberiniz olsun. Ee, o yüzden de arkadaşlar yani internetinizin iyi olması lazım bu oyun, yani bu karakterle oynamanız için. Aynı şekilde Kaos Şövalyesi falan da içten geçirtiyor. Abi internetiniz kötüyse eğer ki golemle oyna abi. Golemle oynayın. Çünkü gerçekten golemden hiçbir şekilde geçmiyor arkadaşlar. Top geçmiyor golemden. Tamam, her karakterden içten top geçer ama golemde birazcık daha bu az arkadaşlar. Yani içten geçme sayısı çok az golemde. Ee, ben de hiçbir karakteri de içten geçmiyor arkadaşlar. Videolarda olsun, yayınlarda tabi bazen geçiyor. Yani o, o olabilir yani ama dediğim gibi yani hiçbir şekilde geçmiyor arkadaşlar benden. Kol bozuk geldi. Hadi bakalım, bol şans. Ee, tut tut tut. Evet. Reis. Birinci golümüzü yazdı re- reisimiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım reis. İkinci golümüzü yazdık abi. iki bir oldu şu an rakibimize karşı. iki iki gayet güzel. <laughs> Hadi bakayım. Haydi üç iki oldu abi. Gayet güzel abi. Ga- devam ya, devam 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 abi, devam. <laughs> Bu arada arkadaşlar birazcık daha e, planlarım var bu kanal hakkında. Ya satma falan yok. <laughs> Sakın ama sakın öyle zannetmeyin arkadaşlar. Güzel bir planlar. Oyun arıyorum arkadaşlar. Güzel bir oyun olursa videosunu çekeceğim. Eğer sizin de tavsiye ettiğiniz, beğendiğiniz, online sayısı yüksek olan, aktifliği yüksek olan bir oyun varsa eğer, mobil oyun olur, e, P C oyunu olur, fark etmezin, fark etme, işte fark etmez abi işte. E, yorumlara yazın abi. Ben yani güzel olsun abi. Bizim beğeneceğimiz tarz olsun, anladınız mı? Hem online sayısı yüksek olsun, hem de abi e, böyle bizim için böyle yayınlarda oynayabileceğimiz saracak bir oyun olsun arkadaşlar. Evet. Bu bizim için çok önemli. Online sayısı gerçekten çok önemli. Çünkü gerçekten bu kanalı büyütmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu kanal gerçekten benim için çok önemli. Ee, tek olanağım bu kanal arkadaşlar. O şekilde diyeyim size. Tek e, olanağım, artık ileriye gör- görüşlü olan tek kanalım bu kanal arkadaşlar. Yani şu bu zamana kadar dört bin abone getirdik ama yani ilerleyen zamanlarda daha çok e, Takipçimiz olmasın, neden olmasın abi? Bizim diğer insanlardan e, bir eksiğimiz var mı? Yok tabii ki de abi. Kameramız var. E, üç bin liralık mikrofonumuz var. Mikrofonun ses kalitesi yüksek. Onun dışında bilgisayarımız sağlam. E, ya daha ne olsun abi, daha ne olsun? Yani bizim e, diğer insanlardan eksiğimiz ne, anladınız mı? Ben bunu anlamıyorum işte. Bizim tek eksiğimiz diğer insanlardan oyun. Oyun. Tamam, seviyoruz. Oyunu seviyoruz ama gerçekten oyun son zamanlarda online sayısı gerçekten çok azaldı. Masamo'nun yetkilisi şunu diyor abi. Ben dedim yani ana ekrandaki oyun sayısı gerçek mi dedim. Yani o dedi gerçek dedi ama kırk seviyede sadece bu kadar online sayısı yok dedi. Bütün seviyelerde bütün seviyelerde oyun sayı, oyuncu sayısı bu dedi. dört bin altı yüz kırk dokuz öğlen on iki. En aktif olabileceğiniz zaman dört bin online var, anladın mı oyunda? dört bin online var en aktif ol-, olunabilecek zamanda. O şekil arkadaşlar ya, ben başka bir şey demiyorum gerçekten. Oyunu seviyoruz ediyoruz ama yani bilmiyorum abi. Birazcık daha ileriye görüş, ileriye görüşlü olmamız lazım. Ee, çünkü bu kanal benim için gerçekten çok kıymet, kıymetli abi. O yüzden de başka bir şey demiyorum. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Şu efsane paketlerimizi falan açalım. Zaten on elmas geliyor abim. Eskiden kostüm paketinden alıyorduk bu elmas sayısını. Şimdi bunu da alıyoruz gördüğünüz gibi. Bunlar için de konuştum. Bana dediler ki e, yeni bir güncelleme gelecek dedi. O yüzden kıstık dediler. Ya bu kadar basit. Ya başka bir manası yok arkadaşlar. Neyse, sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. Evet, bay bay.